Evet değerli dostlar, şimdiki konuğumuz e, DGNMO Doğanlar Mobilya. Bununla ilgili bir video çekeceğiz. Bakalım yol haritası var mı yok mu? Duygu ve düşüncelerimizi paylaşmaya çalışacağız. Ondan sonra da bazı yerlere temas etmeye çalışacağız. Özellikle iki bin yirmi üçün sonunda, yani yıl sonundaki beklentileriyle ilgili bir e, açıklamam olacak. Şimdi satışlarına baktığımızda yüzde seksen üç seviyesinde büyümüş. Brüt karı yıllık bazda yüzde seksen sekiz, esas faaliyet karı yüzde seksen altı, FAVÖK yüzde yetmiş dört, net dönem karı yüzde iki yüz dört seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz. Buradaki e, işte FAVÖK ile ne, e, net kar arasındaki uçurumu biraz sonra muhteviyattan görebileceğiz. Niye? Yani bunlar net karı niye iki yüz dört gelmiş de FAVÖK ya da esas faaliyet karı yüzde seksen altı seviyesine gelmiş. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Buradaki nüanslar, tüyolar da çok önemlidir. Belki saçma sapan bir yerden kar etmiştir. O yüzden o şirketi incelediğimizde bütün kalemlerine hakim olmak gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi dönem varlıklarına baktığımızda yüzde on dört seviyesinde arttırmış. Duran varlıklar yüzde on üç, net borç yüzde yirmi iki, öz kaynaklar yüzde on dört, nakit ve nakit benzerlikleri ise yüzde yirmi bir seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz. Burada varlık dağılımına baktığımızda öz kaynakların yetersiz olduğunu görebiliyoruz. Kısa vadeli yükümlülerin e, öz kaynakları oranına baktığımızda ciddi bir oran varmış. Yani bir yıllık süre zarfı içerisinde ödenmesi gereken borçlara baktığımızda öz kaynaklar yetersiz kaldığını söyleyebiliriz. Uzun vadeli yükümlülerde olması gerektiği gibi e, seviyelerdedir. Borçluluk yapısına baktığımızda dönem varlıklarıyla finansal borçlarını ve net borçlarını ödeyebilecek durumda olduğunu söyleyebiliriz. elli elli gibi duruyor. Yani yüzde elliye yüzde elli yapmış. Ödenmiş sermayesi üç yüz elli milyon, piyasa değeri üç milyar sekiz yüz elli milyonmuş. Çeyreksel satışlarına baktığımızda tarih zirvesinde, çeyreksel FAVÖK'a baktığımızda tarih zirvesinde, çeyreksel net kara baktığımızda ise yine tarih zirvesinde olduğunu görebiliyoruz. Bu çeyrek yüz yirmi dört milyon seviyesinde net kar açıklamış. Totalde yüz elli dört milyon. Faaliyetlerden mi gelmiş? Hemen şöyle bir bakalım. Faaliyetlerden mi gelmiş? iki yüz altmış üç milyon, evet, faaliyetlerden geldiğini görebiliyoruz. Biraz da finansman giderleri söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Hemen buradan bakacağız. Şimdi yabancı para pozisyonuna baktığımızda eksiden artıya çıkmış seksen altı milyonluk bir yabancı para pozisyonu varmış. E, döviz riski taşımadığını söyleyebiliriz. Yatırım faaliyetlerinden gelirlere baktığımızda sekiz milyon, e, giderlere baktığımızda cüzi bir miktar, çok böyle bir önemli değil. Ertelenmiş vergi giderine baktığımızda iki milyon, finansal giderlere baktığımızda, gelirlere baktığımızda doksan milyonluk bir gelir elde etmiş. Finansal giderlere baktığımızda üç yüz milyonluk bir finansal gider söz konusudur. Orada e, karını baskılamış biraz. E, Yabancı para çevrim farklarına baktığımızda elli milyonluk bir gider varmış burada. Sürdürülen faaliyetler vergi geliri giderine baktığımızda iki milyonluk bir vergi gideri söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi cari F K'ya baktığımızda on üç virgül elli altı, F K ortalamasına baktığımızda on üç virgül altmış bir, yani hemen hemen ederinde bir şirkettir. Yani F K ortalamasının ederindemiş ama yıl sonuna baktığımızda prospektif F K'mız altı virgül yetmiş sekiz. Yani şurada görmüş olduğunuz on üç F K'mız aslında yıl sonunda altı F K'ya düşecektir. Bu da yaklaşık yüzde yüzlük bir marj demektir yıl sonu için. Bu iki ay boyunca gitmeyebilir, üç ay boyunca gitmeyebilir ama e, buradaki bilançonun gelmesiyle beraber, bir sonraki bilançonun gelmesiyle beraber buradaki e, F K ciddi anlamda düşecektir ve hisse senedi fiyatındaki e, baskı ortadan kaybolabilme ihtimali söz konusu olabilir. F D F A V O K'a baktığımızda yedi virgül kırk iki, F D F A V O K'a baktığımızda buradaki F D F A V O K ortalamasına altı virgül on yedi, buradaki makasla bir T L'lik bir pahalılık söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda altı virgül, e, F, e, piyasa değeri bölü defter değeri ortalaması dört virgül altmış yedi. Burada da iki T L'lik bir e, pahalılık söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Brüt kar marjına baktığımızda bir önceki çeyreğin üstünde, net kar marjı bir önceki çeyreğin üstünde, FAVÖK marjı bir önceki çeyreğin üstünde, öz kaynak karlılığı ise bir önceki çeyreğin üstünde geldiğini görebiliyoruz. Büyüme oranlarına baktığımızda hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda kusursuz bir büyümeyi görebiliyorsunuz. Bütün e, kalemler yeşil renkli. Karlılık oranlarına da baktığımızda sadece yıllık bazda FAVÖK marjında bir daralma meydana gelmiş. Çeyreksel bazda kusursuz geldiğini yine aynı şekilde görebiliyoruz. Likidite oranlarına baktığımızda cari oranda daralma, likidite oran nakit oranda iyileşmeler, finansal borç oranında daralma, kaldıraç oranında daralma, aktif devir hızında iyileşme, stok devir hızında iyileşmeler meydana geldiğini görebiliyoruz yıllık bazda. Çeyreksel bazda bu veriler daha güzel gelmiş. Cari oran, likidite oran, nakit oran, finansal borç oran, kaldıraç oranı e, iyileşirken aktif devir hızı ve stok devir hızında daralmalar meydana geldiğini görebiliyoruz. Evet, yani şöyle bir satışlarına tekrar bakalım. Evet, tarihi zirvesinde geldiğini görebiliyoruz. Yatırımlarına bir bakalım. Yatırımlarda bir şeyler var mı? üç aşağı beş yukarı bir şey yok. Çok böyle önemli bir şey. Ee, hemen şöyle bir nakit akım tablosuna bir bakalım. Değerli dostlar, dönem karına baktığımızda beş milyarlık, ha beş milyar gördüm daha psikolojim bozuldu. Dönem karına baktığımızda yüz elli dört milyon seviyesinde bir dönem karı açıklamış. Buna karşılık olarak işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına baktığımda otuz altı milyonluk bir e, zarar geldiğini görebiliyoruz. Yani işletme faaliyetlerinden nakit akışları zararmış. otuz altı milyon içerideymiş. E, gönül isterdi ki her zaman dönem karı kadar ya da dönem karından daha fazla bir işletme faaliyetlerinde nakit akışı öğretebilsin. Şimdi bütün bu verilere baktığımızda aslında iskonto oranımız yokmuş, değil mi? Ederinde bir şirket, yani şu an burada herhangi bir eder yok. Ama Hemen sizi buraya alalım değerli dostlar. Şimdi iki bin yirmi üç yılı beklentilere baktığımızda konsolide satış gelirleri yedi ile yedi nokta iki milyar T L seviyesinde bir satış gelirleri elde edebilme ihtimali var. Şimdi değerli dostlar buraya baktığımızda iki milyar altı yüz iki buçuk milyon de iki buçuk milyon yedi milyar açıklayacakmış. Bu süre zarfı içerisinde açıklar mı açıklamaz mı bilmiyorum ama yedi milyar seviyesinde bir e, satış geliri elde eder ise e, bu da kar marjıyla yüzde on alsak, FAVÖK marjı yüzde on beş ama net kar marjının bir tık üstü koyacağız. yüzde on seviyesinde yapacağız. Yani e, yedi milyar yedi yüz milyon seviyesinde kar demek. E, yedi yüz milyon piyasa değeri dört milyara yakın olan bir şirket için gayet ucuz rakamlar. O yüzden yıl sonuna kadar bence e, güzel bir hareket edebilme durumu söz konusu olabilir. Keza burada ayrıntıları da belirtmiş. Bunları da okuyun. Yani işte insanlar bu şekilde para kazanabilir. Ama kısa vadede, tekrar söyleyeyim, kısa vadede şuradan baktığınızda ederinde olan bir şirketi görebiliyorsunuz. Ama yıl sonu için özellikle buradaki rakamların gelmesiyle beraber eğer gelir ise, gelmez ise yapacak bir şey yok. Ama gelir ise buradaki rakamların, yani on birli onlu rakamların uygun olduğunu, uygun seviyelerde olduğunu söyleyebilmemiz herhalde zor olmayacaktır. Genel itibariyle üç aşağı beş yukarı özellikle bu beklentiler dahilinde şirketin açıklamasıyla beraber gayet güzel uzun vade için yatırım yapılabilecek şirketler arasında yerini alabilir. Şirket zaten burada büyüdüğüyle alakalı duygu ve düşüncelerini paylaşmış. Tutar tutmaz bilmiyoruz. Biz de onların yalancısı olacağız. Ama genel itibariyle tutar ise bu şirketin de ederinin çok altında olabileceğini söylememde fayda var. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa ise takip etmeyi unutmasınlar.